Bu onun oğlanı falan öyle değil. Senden aldın da duruyor.
Duruyor mu?
Kırık bir şey Ha?
Nasıl oldu? O Çankırı'dan gelmeydi o.
Biraz büyüdü. Öyle. Recep abi araba çarpmasın gel. Bizim abiye satar gibi edelim. Ses gidiyor diyor.
Davara iyi bakmıyor. Neyse maşallah.
Bizim abi gel. Seyisi verelim sana.
İşte abi.
Ah, Bismillahirrahmanirrahim. 20 istiyorsun seyisi.
Çok diyor. Çok diyor. Abi olacağını söyle.
Abi ne diyeyim? Benimki söz seninki para olsun. Sen de para ver.
Abi sen kurban parası istiyorsun. Daha kurbana ikiye bir ay var ya.
Ya bir ayda gücü veririm ben sana.
Alacağım parayı söyle.
Yem veririz.
15 alayım.
He?
15 alayım.
Abi 15 alayım diye. Olur mu? Allah razı olsun. Az olur.
Kendi mi desin? <laughs>
Az olur abi.
Seyisi.
Az olur. Abi bu 15 katlık mal değil ki bu.
İyi abi. Olacağını.
He? Hadi hayırlı olsun.
Olacağını.
Ne kadar bu sene kurban fiyatları?
Abi bu sene kurban 10-12 liradan başlıyor. 15, 18, 20, 25 gidiyor.
Seyisinin kilosuna göre değişiyor hocam.
Evet.
<laughs>
Şimdi adam 60 kilo seyis de aynı fiyat değişiyor. Şimdi kısır geçinin fiyatı ayrı, bir yaşlı seyisin fiyatı var. Hepsinde ayrı ayrı kıdem kıdem çıkıyor yukarı.
Evet.
Şimdi şu oynan onu bir kıyasa tutulmaz. Onu bölsen bölsen onun iki tanesi yapar. Onun için fiyat değişme yapıyor.
Evet.
Yani ondan aşağısı da yok yani kurbanlığın. Doğrusu da bu. Ondan aşağısı da yok. Ondan aşağı kesersen zaten kurban o sayılmaz o. Ufak olur.
Evet.
6-7 kilo anca gelir. Onu da kestimine değmez.
Evet. Oldu. Hayırlı pazarlar. Hadi görüşürüz.
Eyvallah sağ ol Recep abi.
Oldu, sağ ol. Teşekkür ederim.
Oldu hadi. Hadi.
Ya 208 lira yapalım.
Ana burada küçük hocam.
Yerine çek. İyi mi? Boş ver.
Lan sen yerine bağlasan götü baş aşağı gelsin dananın da. Dana yani yerine bağlasan sen.
Fiyat mı istedin abi?
Ha?
Ercep'im 904 kiloymuş.
Yok yok, kendimiz tarttık bakalım ne geliyor diye.
Ne istiyor?
Adama reklamını yapıyor. Belki ne istiyorsun dayı?
Ne istiyor?
Değerse 270 istiyoruz.
270.
904 kilo geliyor şu anda.
270.
904 kilo geliyormuş arkadaşlar. 270 istiyorlar.
270 bin istiyor ya oğlum.
270 istiyorlar arkadaşlar. 904 kilo geliyormuş.
Hacı. Bir dakika. Hiç para etmiyor. Korkma, burada cemaat fotoğraf çekiyorlar. Bak bak görüyor musun? Bak bak bak. Günahlarımız affolacak bak. Ya sen ben istedim kızdım. Biliyorum. Bir dakika hacı baba. Bir dakika. Ben istedim sen kızdın mı? Bir dakika. Ya bir para ver. İyi olur bak. İyi olur bak. Sabah sofrasına bir para ver. Alacağım parayı bir ben düşün.
Hadi dayı ha solu.
Allah bereket versin. Allah bin bir bereket versin. Ama şurada cemaat 120'ye verirsin, ben 120'ye vereyim. 150 kağıdı al. He. Bak ben sana şey bir laf gelmedi. Bak sana söyledim. Para ver yalnız bak. Para ver bak. Allah için dayı. Bak sen de ortaksın. Heh. Yani mal değiyorsa ver. Bak. Bak mal değiyorsa ver. Bak mal değmiyorsa verme bak. Mal değiyorsa ver bak. Değmiyorsa verme. Zorlamıyorum. Sen bir kere daha üfür bakayım. Pazarlığı yapacağız. Biz hısımız ya. Biz baba dostuyuz yani. Sen ver bir para da. Bak biz bir baba dostuyuz. Ver bir para da. Ne oldu? Ne dedin ya? He? Ne dedin? Ne dedin? Ya tamam yapalım ne dedin? 120 kağıt. Ben de 170 dedim ki 150'ye diyor.
160 dedi, 150.
160 dedim 150'ye aldım. Ha şöyle.
Belçika.
Belçika.
Pazarın en birinci malını alıyorsun hacım ya öyle.
Hacı sana bir şey diyeceğim.
Öyle bir şey değil.
Sen bir 130 ver.
Bir kere çık. Çık. Vallahi çık. Allah için konuşunca çık.
Çık dayı çık korkma.
Bak ben şimdi bak kardeşim diye konuşmuyorum. Bak sana bir şey diyeceğim. Allah rızası için konuşacağım. 130 ver. Bak ben sana söyleyeyim. Ha, alacaksan 130 ver. Ben şimdi yani kardeşim şudur budur diye konuşmuyorum. Allah rızası için konuşalım diye sana. Bak şimdi sana bir şey diyeceğim. Rahmetlik bunun babası vardı.
Bırak ama mal alıyorsun bak.
Bari bak şimdi bak şimdi bunun babası vardı. Bir kere malın değerini ver de almasan alma derdi. Anladın mı? Sen de bak sen değerini ver. Diyor bak Allah bin bereket versin ama o değeri o değil yani.
Vedüğün sırtında gidiyor Vedüğün.
Onun bak o verdiğin para onun değeri değil. Allah için konuşacağız. Sen şimdi bak şimdi.
Burada cemaat ne derse ben kanaat.
Sen 130 veriyorsun.
Ha ortağın da desin.
Korkma 130 ne? Parayı şeyini düşürecekler.
Ben de sen ne dersen oradayım.
Kurbanın şeyini düşürecekler.
Günahlarımız affoluyor. Bak öyle gelmiyor.
Süleyman abinin babası.
Bak.
Beraber almıyor musun?
He.
Beraber al sen düveyi al. Duva iyi, iyi diyorum vallahi ya. Bak, yani kemik yok. Sıfır randıman yüksek. Bak sana söyleyeyim.
Biraz şey.
25'e mi alacaksın hacım sen? Kaç alacaksın? Sen bir 30 bak dinle.
Bak hacı ben 170'ten 150'ye düştüm sana bak.
Sen şimdi 170'ten 150'yi falan bırak karıştırma sen şimdi.
Baba demeyi de bırak.
Bak dinle. Sana bir şey diyeceğim.
Demeyi de bırak.
Sen işi uzatma.
Demeyi de bırak.
Bak burası bizim insanımız. Sana ben bir şey diyeyim mi?
Demeyi de bırak.
130 kağıda buraya vereceksin bu düveyi.
Demeyi de bırak. Bitti bitti. Hiç şey yapma.
İşi fazla da uzatmayacağım.
Para kazan.
Bak dinle. Sana ben bir şey diyeceğim. Zarar olursa ben ikisine 5'er bin lira bölürüm. Ben sana bak dinle. Bir dakika sen bir dakika. Sen benim konuşmamı anla. Bak dinle. Eğer elime kardeşim diye tutarsam namert. Ha şurada bir sürü kişi mal satıyor. Allah rızası için konuşunca bak dinle. Sen işi uzatma bak dinle.
Bana herkes daha konuş.
Hayırlı olsun.
Sen bir şey diyeceksin.
Öyle değil.
Hacı al yani işin yok.
Sen 40 haberi. Ben daha Hayır hayır.
Sen benim konuşmamı öldürme diyorum. Sen ben bir laf konuşuyorum bak dinle. Sen ben bir laf konuşuyorum ben sana. İşi uzatma.
140.
Hayırlı olsun de. Sen benim konuşmam hayırlı olsun de.
Sen adamı dinlesene ya.
Ya sen bir şey diyeceksin. Sen bak dinle. Senin aldığın mal bak dinle. Allah için. Bak bir kere bak gel. Sen malcı mısın? Gel bana. Bak bak bak. Allah için. Şunu et koyacak bir bak. Şuraya gel, şuraya gel bak. Gel sen gel bak. Bak bak bak. Allah için bak. Şimdi sana ben bir şey diyeyim. Ha. Sen şimdi sana ben bir şey diyeyim. O bak dinle. O 150 140 istemesini bırak. Sana ben bir şey diyeyim. Hiç işi bak konuşma fazla.
Abi zarar eder. Zarar.
130 kağıda buraya ver.
Zarar eder.
Zarar kar bak dinle. Bu adam dur ya, sen işi uzatma diyorum ya. Sen hayırlı olsun de diyorum ya.
Zarar.
Ya zararını karını karıştırma gayrım. Satacaksan pazara çıkartmışsın. Ver gitsin. 130 bırak işi uzatma diyorsun.
Zarar.
Ya iyi diyorsun sen 130'a. Ya sen şu lafımı öldürmesene ya.
Yok.
Ben kardeşimi mi tutuyorum?
Emmi 140 lira.
Vallahi ortaya konuşuyorum bak abi de yeminle.
Düve 140 lira sana.
Ya sen bırak 30. Ya sen 30 bırak işi uzatma diyorum. Ya ben sana bir şey diyeceğim. Sen şu iş şuraya geldi.
Abi zarar ediyor.
Yok abi.
Ya 40'ı mırkı karıştı. 30 ben sattım. Ben sana bir şey diyeceğim. Dinle dinle. Sen al diyorum. Sen yanlışın var. Ya beri bak beri.
140 lira abi.
Ben sana bir şey diyeceğim.
Ne duvarı?
30. Ya 30 diyorum.
Ne duvarı? O duvar da İçine dayayacak bir yere kalmadı.
Ya beni kırar. Vallahi daha ben yeni yeni konuşuyorum. Bak kırar bir şey der, ben onun için diyorum.
Mehmet emmi salla Mehmet emmi.
30 sen 5 lira için şey etme. Hayırlı olsun diyorum.
Yok yok abi. Yok.
Bir şey diyeceğim.
Mehmet emmi.
Mehmet'im. Lan emmi bir şey söyler bana.
Olursa 35 lira. Madem öyle.
Ya bir şey dedirtirsin.
Olursa 35 lira. Dur dur Mehmet. Onun bir kilosu var Mehmet emmi. Kasabada keser. Aldığı para yanından gidiyor Mehmet emmi.
Bir şey diyeceğim. Ya bir laf söyletirsin bana ya. Vallahi bir laf söyletirsin bana.
Ya iyi hayırlı olsun.
Ya bir şey der ben. O zaman sen hayırla. Ben vallahi bana bir şey söyler, ben laf işitemem.
Mehmet emmi 35 lira.
Ya ben 30'a sattım.
Ya
Sen niye karıştırıyorsun sen? Beni bak beni. Vallahi kırarsa ben 3 milyon cebimden vereceğim senin için. Sen işi uzatma. Ben 3 milyon veriyorum.
ya zarar eder ya.
Laf konuşma. 3 milyon lira veriyorum ben cebimden. Hayırlı olsun de. Bırak konuşma. Tamam.
Yo iyi Allah
Ya çarpıldın ne olacak şimdi? Çarpıldın ne olacak şimdi ya Allah Allah. Hadi.
Onların işi yok. İş yok. İş yok vallahi. Arkadaşlar 130'a satıldı.
Peki
Eh? 130'a satıldı arkadaşlar bu.
Yavaş yavaş diye bir şey değil yani. Sen ne dedin Hasan?
Şeyde yanlış yok. Öyle yapalım.
İndi.
Hasan abi.
Bunları 80 deme 80'den fazla da yani.
Güzel çek lan.
He?
Şöyle bir göster, güzel çek daha.
Çekiyor.
Fotoğrafından çek videosunu.
Çektim çektim o yana.
Evet.
Danalarda kaynadık zaten. Sus. Tabii kaynadık. Ha getirir misin? Sana zaten mal getiriyor şimdi.
Hayır hayır.
Ha 120. Lan iyi danalarda kaynadık zaten.
Kaynamadık abi. Niye kaynamadık?
Ya iyi yüksel, iyi yüksel bırak.
Ya 20 liraya Ya şunun boşu 100 lira ya.
İyi lan iyi.
Ya kilosu bunun 20 lira mı ya?
Daha iyi, daha iki taraftan 100 lira bak dur.
Ya bırak sen de yükselme. Hadi 20 kere hayırlı olsun. Ha, tamam ben de bir dakika. Kes bir dakika tamam. Oğlum bak bu bayram sonra tam 1,5 ay var. Bayram sonra 1,5 ay var. Bunu iyi bilin yani. Tecirle bak herkes biliyor. Bayram sonra 1,5 ay var paranın bitmesine.
Tabii borcu çok ya kurbanda para dağıtacağım diye geri atacaksın ha milletin parasını.
Bu hafta sen sen para mı veriyorsun?
Hoca şeyde çıktı mı depodan niye
Ha, sen para veriyorsun.
Ben sana yine bir şey diyeyim.
Bayram para mı veriyorsun sen?
O yanlış. Sen ne dedin?
Cevdet abi hiç aşağıdan girmedim bak 70 falan dedim. Duvan 73 lira.
Öyle değil. Sen 75 dedin. Dubayı bak. 80 kağıt. 80 kağıt.
80 değil Cevdet abi bir dakika.
Ya dur bir dakika dur Sayın.
Aynısını ben de konuştum.
Ortağı ne miyiz biz
Bir dakika dur Cevdet abi bir dakika dur. Bir dakika. Lan abi bir dakika.
Sayın.
Beni dinle ondan sonra.
Vallahi bir tek
Ben dinle bir dakika yap. Hocam bir dakika.
Abi 80'e çıkmıyor.
Ben bir dakika dur. Bir dakika o oraya götürecek bir şey bırakalım mı? Oraya bırakacaksın.
Alayım,
Almıyor. 80'e bir şey kaldırıyor.
Satar bunu.
Bir şey kaldırıyoruz.
1000 lira kaldı. Ben kaldırdım.
Beni dinle.
Hocam.
Dur çek elini.
Hocam.
Çek elini.
Hocam
Hocam kaldırdı.
Hoca.
Olmuyor bak olsa ben
Hocam bu 75 lira bak ben size aşağıdan girmiyorum. Hacım boş değil ya. İnan boş değil ya.
Salih uzatma. İki kağıt.
Hacım inan ki oraya ya. Hocam.
Sayın.
Cevdet abi 75 aşağıdan girmez. Bak başkası görmez. Hocam kapak burada işte.
Hoca ne diyor? Bırak bırak
Bıraktım 1000 lira. Tamam bırak. Lan 1000 lira bıraktım. Tamam. Tamam gayrını işi uzatma. Allah Allah. Bırak 1000 lira bıraktım.
Bu gece para para.
Yo adamın bu adamın işi öyle olmaz. Bu adamın parasını ver. Bu adam bir daha
Çok uyanıksın ya. Parası mı cebine?
Tamam.
79.
Hangisi?
İkinci annesi Sen güveni sen
Parayı kurban veriyor.
Malın nefesini alıyorsun.
79'a satıldı arkadaşlar.
Vallahi çok
Ya 1 lira değil bak aramızda bayağı var.
Ya tamam yok yok.
1 lira değil.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Al bana bak.
Vallahi 1 liraya kalsa yemin ediyorum ama.
1 lira için bulamıyor diyorum.
Bak 1 liraya kalsa vallahi laf.
Bana bak 1 lira için bulamıyor. Vallahi yanlış yok.
Bak 1 lira olsa ben sana sabahından mal dedim. 1 lira laf ettim mi? Vallahi laf etmedim. Yok abi öyle bile mi?
Adam da 1 lira 1 lira kazanıyor.
Benim var mı?
5 lira almadı.
Ya tamam bir şey. Ya benden aldıktan sonra ister 5 alsın 10 alsın adam.
Ha, takın takın.
Bırak. Evet. Ya yapacak bir şey yok. 55'e alıyorum diyor. Başka aşağıda
Şöyle bir tane hayırlı bırak. Aldım. Ondan isterseniz kalan haç. Gel yavrum.
Kaç oldu dayı?
Anlayamadım ben vallahi.
Yeni yeni geldi.
155 abi. İkisi mi?
Yeni ha. Harcı marcı yok. Neyse. O zaman alma.
İkisi 155'e gitti arkadaşlar. Şu ikisi.
Bana bak.
İki tanesi 155.
Vallahi merakını aldım. Herkes vallahi merakını aldım. Dayı ben de vallahi inekleri aldım bunu. Yok mu? Yok vallahi merakını aldım. Billahi merakını aldım. Vallahi kâr değil.
Sen bir daha alıverin diyorsan değil mi lan?
Baba vallahi ben parası değilim. Vallahi parası değilim. Parası değilim vallahi.
Hayırlı aşkına.
La baba bak. Abi vallahi ben satmaya geldim. Ya vallahi meraktan aldım bunu ya. Şuradan iyi alayım ya eşiteceğim vallahi. Ya baba ben besliyorum, ben onları topluyorum. Vallahi kârım değilim. Vallahi
Millet bize bak ya.
Baba vallahi bak ben parası değilim. Vallahi ben kaçmadım. Vallahi kârım değilim.
Tamam
Biz sizinle uğraşıyoruz, bir orayla işte. Böyle olun yani. Yine çekmenden böyle.
Vallahi ben buradan sokuyor falan almaya gidiyorum.
Hadi.
Hiç para etmiyor mu? 10 lira ver ya, 1 lira ver. 1 lira ver, 10 lira ver, bir para ver.
Biz ortak kesiyoruz.
Haşim abi ne derse o olur abi.
Dur, dur.
Tek başıma olsam
Hiç para etmiyor. Bakalım abi, bağlayalım da bakalım gelin. Bakalım. Oğlum. Muhtar sen mi? Sen mi? Yok.
Lan adamım ne sattın bana ya. Kaç oldu? Ulan duymuyor, yakını geldi. Orada.
Hoşuna gitti geldik. Orada 15 lira
Kağıt hadi.
15'er kağıda sen bana kuzulu koyunu götür, ben sana
Ya şimdi bak.
Lan dağda akıllı mı adamı ya? Siz o dağda akıl mı satıyorlar ya?
Sen beni niye vermiyorsun dayı o zaman?
Lan orada niye...
Ben senden geçen sene ayakta duramayan ama geçen hafta kaç aldım ben senden?
Ne bir şey aldım ben ne bileyim ben günde kaç şey satıyorum ben.
Ya geçen hafta, geçen seneye karıştırma ya.
Ha 7 bine.
Geçen seneyle bu senenin arasında fiyat
7.
Ne geçen sene?
farkı var mı?
Dayı geçen hafta aldım. Geçen hafta.
Ben 7 bin aldım o geçiyi bende. Çepişi.
Tamam.
Tamam.
Ya onu bunu bırakın, pazarlığınıza bakın.
Nesi vardı?
Pazarlık yapma şansımız yok.
Ben unutmuşum bile baksana para da almadım. Bak bedava verdim adama malı.
Neye para vermedin?
Almadım para. Bildik mi?
Mustafa'nın hesabına bak.
Aa öyle mi?
Hacı Hurşit nerede? Gelsin şu şeyi ona yapalım. Gel şu koyunu sana yapalım Karabaşlı. Gel bu iş olmayacak gel.
Biz kavga ediyoruz oğlum burada.
Gel.
Gel.
Hacı gel.
Bak onu bozarsa o geri almam. Onu bozarsa o geri almam ben.
Gel gel gel.
Hadi bak. Onlara 5 kilo fazla gel.
Gel ya Allah Allah.
Hadi 14'e düştük. Kavgadır ya.
Para ver.
14'e düştük. 14'e düştük.
12,5 dayı.
13 dayı. E sen de koduk gösteriyorsun ya.
Tut dayı.
Ha tuttum dayı.
Ama gram aşağı düşmem, alırsan da al. 13,5'a koyuna seninkisi al. Almasan ben koyunu almam.
Hepsini mi dayı?
Ha?
Yok hacıyı alıyor şimdi Karabaşlı.
Ama anlayamadım ya. Anlayamadım. Şunu alayım.
Hacıyı alıyor.
Hangisi?
Hacı.
Büyük.
Keşke kuzu olsa ya.
Adam diyor bak koyunu ayırırsan gerisini alman diyor. Ben ne diyeceğim? Sen koyunu şimdi koyunun içinden ayırıyor.
Hacı 14 aldım bunu ben satıyorum. 14 alıyorum. Sen kaç
Adam sen kuzuluyu aldın.
Ha.
İyisini de aldın. Ne kaldı o zaman?
Ne kaldı o zaman?
Dallıyor dallıyor vereceğim bu sefer.
Dördünü al. Hacı dördünü al. Bak oğlum ben hem müşteri hem satıyorum. Beni bırak. Hem işimi görüyorum. Buyur sen dördünü al.
Dördünü yapıyorsun.
Onlar geldi.
Gel bayı gibi.
Sat. Sen sat.
Şey hacı. İyi koyun alıyorum bir de aşağı topluyorum. Ben mübarek.
13 buçuk. 13 buçuk. 13 buçuk. Al
13 buçuk sattım.
Vereceğim gayrı.
İçinde ne mübarek adam.
Lan mübarek adam alıyor bana ya.
13 buçuk. Gayrı bu kadar milleti kırma.
Adam alıyor.
Allah Allah. Hayırlı olsun.
Hepsine pazarlık ediyor. Ne mübarek adam.
Ha, tek mi? Ayrı ya bu.
Hacı koklayı koklayı alıyor hacı.
Bu ayrı bir tanesini alıyor.
Hacı gayrı yaşlandı ya kokluyor şöyle kokluyor.
Hayırlı olsun.
Hayır hayır.
Koyunu almış diyecek. Bunu da almış diyecek. Sen koyundan geri geri mi geliyorsun?
Onu bunu sırtınla belki kanında da var. Kanında da var. Hacı onun kanına baksana. Vadık sal ikinci kuzalı bu koyun. Hayırlı olsun.
Koyun da bana
Hayırlı olsun. Ya şeye bakacak.
Şey lan yok
Bana göre bak tek memem yalnız haberin olsun.
Belli olmuyor ya.
Lan bugün ne mal geliyor?
Sen haftaya koyalım bana haftaya.
Gel gel sana satayım bunları gel.
Bir dişi yok.
İki.
Onun dişi ben bak hele.
Birinin yok ya.
Dipteki.
Ben de bilmiyorum ya. İşte var mı? Nerede?
Lan şunu dayı, şu koyun dişi var.
Sizin mi? Yok değil.
Sana göre bak, bana göre yok. Bakıyorum ben.
Ya babamın yılkı ceylan çarptı.
Değil değil. Değil benim değil. Yok.
Dayı bu kimin?
Bu kimin? Bu kimin?
Mustafa taksiyi çekmeye gitti.
He? Taksiden
Arkadaşlar bugün pazar kalabalık. Kurban yanaştığı için daha bir yana şimdi geliyor.